Evet, ziyaretimiz Mescid-i Nebevi Kütüphanesi'ne 10 numaralı kapının dibinden çıkılıyor yürüyen merdivenler vasıtasıyla. Arkadaşlar tavsiye ettiler. Gezip görmemi istediler. Her yeri tanıtıyoruz. Mescid-i Nebi'nin kütüphanesini de şöyle hızlı bir şekilde iftar ve teravih arasında dolaşalım, tanıtalım. Ben de yeni göreceğim. Hep birlikte görüp izleyelim. Çatı katında, Mescid-i Nebi'nin çatı katında Mescid-i Nebevi Kütüphanesi. Her masada birer bilgisayar var. Bilgisayarlar aracılığıyla kaynak kitap taraması yapılabiliyor. Kütüphanenin veri tabanına ulaşılabiliyor. Burası ders çalışmak için, vaktini değerlendirmek için güzel bir yer. Kardeşlerimizde kulaklıklar var herhalde. Bazı dillerde çeviri hizmeti sunuluyor. Daha önce gezen kardeşlerimiz Türkçe kitaplarında olduğunu söyledi. Eski tefsirler bölümü. Burası tefsir kitaplar bölümü. Kur'an-ı Kerim'in tefsirlerinin olduğu bölüm.
Evet. Yine günümüz tefsirlerinin olduğu bölüm, bu bölümde Et-Tefasirul Cedide diyor. Yeni tefsirler. Yine yeni tefsir bölümü devam ediyor. Evet. Feharisul Hadis diyor. Hadis kitaplarının bulunduğu bölümler. Sol tarafta da Tevcih, Tevhid, birlik. Biliyorsunuz dinimiz tevhid dini. Allah'ın varlığı ve birliğine dayanan şey. Mustalihul Hadis, hadis kitaplarının olduğu bölüm. Evet, geri kalan hadis mecmuası diyor. Hadis alanında yazılmış eserlerin olduğu bölümler. Fazla da kütüphaneden faydalananları rahatsız etmeme adına sessizce dolaşalım şöyle. Evet, Kütüb-ü Sitte ve şerhlerinin olduğu bölüm. Bu bölümde de Kütüb-ü Sitte ve şerhlerinin olduğu bölümler, kitaplar yer alıyor. Evet, yine hadisleri içerisinde bulunan kitaplara da yer verilmiş. Bolca kaynak var. Eski, yeni külliyatlar. Evet, dillerin olduğu bölüm yan tarafta. El Fıkhul Âmme, genel fıkıh kitaplarının olduğu bölümler. Birçok kaynak Arapça El Fıkhul Âmme diyor. Yani günlük hayatta karşılaşacağımız ibadet ve belli konularla alakalı fıkhi konularla ilgili kitaplar. El Ahkamul Sultaniye. Şurada bir bölüm var. Eğer açıksa bakalım. Burada da evet, şurada Türkçe kitaplar var. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Evet, burada farklı dillerde neşredilmiş eserler var. Fransızca, Özbekçe, İspanyolca, Endonezya diline ait eserler, Filipinler var. Yine burada Türkçe, İslam Tarihi, Zadül Mead, Riyazu Salihin, Peygamber Efendimizin Mucizeleri, Sünen İbn-i Mace ve Şerhi, Riyazu Salihin ve farklı konularda yazılmış eserler, sahabe hayatından tablolar, namaz gibi farklı konuları barındıran küçük ilmihal kitapları söz konusu. Yine şurada da Farsçaya ait kitaplar var. Bu bölümde ise İngilizce diline ait, yine burada da Urduca, Afganistan ve Pakistan bölgesindeki yazılmış, neşredilmiş eserlerden örnekler yer alıyor. Bengali diyor, Bangladeş dili ve Hintçe farklı kaynaklarda bu küçük odada yer alıyor. Mescid-i Haram'ın, Mescid-i Nebevi'nin kütüphanesi içerisinde. Raflar arasında devam ediyoruz. Evet, El Feraiz deniyor. Miras hukuku dair kitaplar, usulül fıkıh, fıkıh usulü kitapları. Bu bölüm boydan boya fıkıh ayrılmış. Fıkıh biliyorsunuz insanlar günlük hayatlarında karşılaşmış oldukları problemlerle ilgili üretilmiş çözümlerin olduğu alana biz fıkıh diyoruz. Alışveriş, insan ilişkileri, ibadetler, miras ve bunun gibi birçok bizim günlük hayatta karşılaşabileceğimiz problemlere yönelik kitaplar bu bölümde yer alıyor. Yine fıkhın nasıl okunması gerektiğine dair usul kitapları da bu bölümde mevcut. Evet, burada da Hanefi mezhebine ait kitaplar var. El Mezhebul Hanefi diyor. Hanefi fıkhının üzerine yazılmış, neşredilmiş Arapça kaynak kitapları da bu bölümde görebiliyoruz. Evet, hemen onun yanı başında El Mezhebul Maliki diyor. Maliki mezhebi hakkında neşredilmiş. 3, 4, 5, 6, 7. Evet, bütün raflar 7 katlı ve birçok kaynaktan konuşuyor. Dinler ve arasındaki farklar diyor. El Fark vel Edyan. Dinler ve aralarındaki farklarla ilgili bir bölüm söz konusu.
هو قشر قشر عشان تطيح دحين، قشر طيح.
Evet, bir yandan da kitap.
صورة صورة.
Tamam.
لا لا لا.
Meni?
اي ممنوع.
Tamam inşallah.
معلم.
Tamam. Evet, çekim yasakmış. Ara vereceğim çekime. Evet, çekim yapmak yasak dedi. Ama ben gene çaktırmadan çekimime devam edeyim inşallah.
Evet, aile ve toplum konulu kitapların olduğu yine Hanbeli mezhebi, Şafii mezhebi, davet, genel kültür konularının olduğu bölümler ayrılmış. Hangi alanda araştırma yapmak istiyorsanız gelip Mescid-i Haram Kütüphanesi'nden faydalanabiliyorsunuz. Evet. Ahlak ve edep bölümü. Edep ve ahlak bölümü ile ilgili çok sayıda eser raflarda yer alıyor. Hızlı bir çekim olacak. O şekilde biraz sıkıntı olacak inşallah. Mekke ve tarihi, Medine ve tarihine dair kitaplarda raflardaki yerini almış. Evet, Afrika tarihi birçok bölümle ilgili Ulumul Kur'an diyor. Kur'an ilimleri bölümleri yer alıyor. Evet. Şuradan çatıya da çıkalım. Çatıyı da gezmiş olalım bu arada. Çatı sessiz, sakin. Yatsı namazına yakın bir zamanda burası da doluyor. Burası Mescid-i Haram'ın, Mescid-i Nebi'nin çatı bölümü oldukça geniş. Şöyle yavaşça hızlı bir şekilde gezmiş olalım. Buradan da aşağıya ineriz.
Bir kısmı böyle çadırlarla kapatılmış durumda, tentelerle kapatılmış durumda ve sürekli klimalar çalışıyor. Soğutma işlemi yapıyor. Yine aynı şekilde bazı sütunlarda yüksek pervaneler var, yüksek güce sahip pervaneler var. Soğutma işlemi yapılıyor burada. İftar sonrası da toplanan çöpler Mescid-i Nebevi'den hızlı bir şekilde alınıp dışarıya götürülüyor. Bu kısım da doluyor. Teravih namazında özellikle bu ön taraf doluyor. Diğer taraflarda, arka taraflar biraz boş kalıyor. Buralarda havalandırmalar olduğu için insanlar rahat bir şekilde buralarda ibadet etme imkanı buluyorlar. O yüzden havalandırmaların olduğu yeri tercih ediyorlar. Şimdilik akşam yatsı arasındaki çekimlerimiz bu kadar. Mescid-i Haram'ın kütüphanesini çektik. Mescid-i Nebevi'nin, hep Mescid-i Haram diyorum. 2-3 gün sonra inşallah tekrar Mekke'ye döneceğim. Mekke'den çekimlerimize devam edeceğiz. Özledik Kabe'yi. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.